Memur bey, ne oldu, neden durdular? Eski Delhi'deki yasa dışı yerlerin önünü almak istemiyor musunuz? Acele edin. Çabuk olun.
Devam edin.
Bu zorbalığa bir son verin.
Yapmayın.
Yapmayın lütfen, durun. Yapmayın lütfen.
Lütfen Shaurya. Lütfen söyle dursunlar. Hayatımız mahvolacak. Lütfen ekmeğimizi elimizden alma Shaurya. Ne olur söyle dursunlar. Lütfen Shaurya.
Onu benim restoranıma zarar vermeden öldür. Sana daha önce de söyledim Mehek. Hiçbir şey hayallerimden mühim değil. O restoran, amcanın dağıttığı o restoran benim hayalim. Senin amcan. Bunun bedelini ödemek zorunda.
Durdurun şunları.
Hey!
Yapmayın.
Bırak onu. O benim.
Yapmayın. Yapmayın.
Shaurya.
Durdurun şunları. Biri durdursun şunları. Durun. Durun, yapmayın. Yapmayın.
Buldozer operatörü acemi herhalde Bay Gulati.
Durun. Durdurun şunları.
Çok yavaş kullanıyor.
Yapmayın. Yapmayın.
Biraz çabuk olsun.
Acele edin. Her şeyi çabucak yık geç.
Yapmayın. Durun. Durun, yapmayın.
Hey!
Durun, yapmayın lütfen.
Lütfen biri bunu durdursun.
Yapmayın.
Bizi dinlemiyorlar. Yıkmayın, durun.
Çekilin. Çekilin.
Yapmayın.
Çekilin. Durdurun şunları.
Dur dedim sana, dur, dur.
Durdurun şunları.
Bekle beni.
Durun.
Sana gününü göstereceğim.
Durun, yapmayın.
Yeter artık.
Yapmayın.
Yeter, tamam. Dur dedim sana.
Durun.
Shaurya.
Benim dükkanımı yıkamazsın.
Şunları. Yapmayın.
Bırak. Bırak beni.
Yapmayın.
Bırak.
Çekil şuradan.
Shaurya.
Çekil.
Lütfen.
Bırakın.
Yapmayın. Durun.
Bırakın.
Benimle gel. Gel benimle, yürü.
Bırakın, bırakın beni, bırakın.
Yürü.
Hayır.
Bırakın. Dükkanımı kimse yıkamaz.
Amca.
Bırakın beni.
Bırakın, bırakın beni. Bırakın. Dükkanımı yıkmayın, yıkmayın.
Lütfen. Bu dükkanlar onların ekmek teknesi. Hayatları kararır Shaurya, lütfen. Durdur onları. Sana yalvarıyorum. Durdur onları lütfen Shaurya. Ne dersen yaparım. Hayatından sonsuza kadar çıkarım lütfen. Yalvarıyorum, durdur onları Shaurya. Özür diliyorum senden. Özür diliyorum Shaurya, lütfen durdur onları. Lütfen Shaurya. Lütfen Shaurya. Amcamın yaptıkları yüzünden onları cezalandırma. Hatırım için. Aramızda olanların hatırına Shaurya. Söyle dursunlar lütfen, ne olur. Durdur onları lütfen. Sana yalvarıyorum. Bu insanların suçu ne? Onca yıllık emekleri boşa gidecek.
Gördüğün gibi herhangi bir sebepten biri beni üzerse bunu ona misliyle ödetmeyi bilirim.
Shaurya. Shaurya lütfen.
Hey, biri şunları durdursun. Bizi dinlemiyorlar.
Durun, yapmayın, yapmayın. Durun, durun, yapmayın, yapmayın.
Dur, durdurun şunları. Durdurun. Durdurun.
Yapmayın.
Durdurun şunları.
Mahvolduk.
Durdurun şunları.
Mahvolduk biz. Durun, durun, yapmayın, yapmayın, yapmayın lütfen.
Durun, hadi. Durun, yapmayın. Hadi hep beraber durun.
Lütfen Shaurya. Lütfen söyle dursunlar. Hayatımız mahvolacak.
Lütfen Shaurya. Hatırım için. Aramızda olanların hatırına söyle dursunlar. Durdur onları Shaurya, lütfen, yalvarıyorum. Özür diliyorum senden.
Yıkımı durdurun. Bay Gulati. Yeterince zarar verildi. Fazlasına gerek yok.
Efendim, keşke birkaç dakika önce arasaydınız. Sharma kardeşlerin dükkanları yakınlarındaki birkaç dükkanla beraber yıkıldı. Dilerseniz adamlarıma yıkımı durdurmalarını söyleyebilirim efendim.
Söyleyin, evet.
Hey! Beni dinleyin. Durun.
Balwant Sharma ve oğulları, sizin yüzünüzden mahallemiz mahvoldu. Mutlusunuzdur herhalde. Shaurya Khanna'yla aranızdaki düşmanlık ne bilmiyoruz ama biz de payımızı aldık. Kayıplarımızı kim karşılayacak? Bunun hesabını kim verecek?
Divan abi, sen yıllardır burada çalışıyorsun. Daha önce belediyeden hiç kimse gelmemişti. Ekmeğinizden oldunuz evet ama sizin yüzünüzden ekmeğinden olan başkaları da var. Ne yapalım şimdi? Söyleyin bize, ne yapalım? Bizim elimizden ne gelir ki?
Ne yapılabilir ki? Artık olan oldu bir kere. Yarın belediyeye gidip görüşürüz. Bize yardımcı olacaklardır. Bundan eminim.
Hayır hayır. Belediyeye gitmek hiçbir fayda sağlamaz. Dükkanları umurumda değil ama bizim 5 dükkanımız da gitti. Bugün sadece 5 dükkan gitti, 5. Yarın öbür gün Shaurya Khanna öfkelense diğer dükkanlarımızı da yıktırabilir. Bu yüzden bu ikisinin burada çalışmasına asla izin vermemeliyiz. Burada bir daha dükkan açmamalılar.
Saçmalamayı kes Şital.
Saçmalamıyorum Ravi. Artık ay sonunu zor getirirsin. Bu ailenin Shaurya Khanna'yla olan düşmanlığı yüzünden yıkıldı dükkanlarımız. Bunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Bu yüzden ben de Delhi Altı Ticaret Odası'na bu ikisinin burada çalışmasını yasaklamasını istiyorum. Burada bir daha dükkan açamayacaklar. Kararımı destekliyor musunuz? Çok haklı.
Evet, evet, evet öyle.
Çok doğru söylüyor.
Haklı.
Evet, gerçekten katılıyoruz.
Evet, yanındayız.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, katılıyorum
Evet,
Bence de katılıyorum.
sana.
katılıyoruz.
Anne, ben bu ailenin parçasıyım. Onlar artık benim ailem. Bizi rahat bırak artık.
Hadi o zaman. Herkes kurtarabildiği mallarını evine götürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.